Videonun içinde Brawl Pass ile ilgili duyurularımız var. Onları kaçırmadan izlerseniz sevinirim. İyi seyirler. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerin karşısında efsane bir çekilişle beraberim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eski videolarıma göz atarak da kanalı inceleyebilirsiniz. Kanal hoşunuza giderse abone olup tüm bildirimleri açıp sayfayı yenilemeniz yeterlidir. Ve çekilişlere katılmak için bu videonun altına, yani yorumlar kısmına katılıyorum yazıp abone olmanız gerekiyor. Şöyle hemen bu videonun altına girip ben herhangi bir Brawl Pass'e geldim. Bakın buradan like atıyorsunuz. Kolay, buradan like atıyorsunuz. Bu yorumlar kısmına gelip şöyle herkese açık bir yorum ekle basıp katılıyorum yazmanız yeterli. Ben zaten yazdıktan hemen 5 dakika içinde çok hızlı bir şekilde geri dönüş yapıyorum ve hemen aldım seni gibi değişik şeyler yazıp sizlere çekilişi alıyorum. Aranızda ilk defa bu kanalı görenler olabilir. Arkadaşlar ben bu kanalda genellikle hile videoları çekiyorum ve Brawl Pass çekilişleri yapıyorum. Daha değişik çekilişler de gelecek ama şu anda neler yapacağımı bilmiyorum. Eğer istediğiniz çekilişler varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapabilirsem onları da yapacağım zaten. Ve bu arada yakın bir zamanda PUBG hilesi gelecek. Bayağı bir kişi PUBG hilesi istiyor bu zamanlar. Belki bu hile sizlerin de işine yarayabilir veya arkadaşlarınızın da işine yarayabilir. Ve o yüzden PUBG hile videosunu paylaşıp destek vermeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. 200 aboneye çok az kaldı. 180 aboneyiz. Pazar gününe kadar 200 abone olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu anki hedefim böyle 200 abone. Ama gittikçe bu hedefimiz büyüyecek ve daha büyük bir kitleye sahip olacağız. Ve hilelerimiz daha çok paylaşılacak. Ve benim Brawl Pass'i verdiğime inanmayanlar da olabilir. Onlar da eski videolarımı izleyip aldığım Brawl Pass'leri görebilirler, inceleyebilirler. Zaten beni izleyenler bilir. Ben Brawl Pass'i aldıktan sonra hesabı da siliyorum, hesabı bırakıyorum. Onlar kendileri ne yapıyorsa yapıyor. Ben bazen 100 TL play kod koyuyorum, bazen ise hileyle yapıyorum. Yani ban yeme riskiniz yok. Öyle bir şey olsaydı zaten ben bu çekilişleri yapmazdım. Hesabınız kapatılmasını istemem yani. O yüzden güvenilir olduğumu eski videolarıma bakarak görebilirsiniz. Gerçekten de alıyorum. Bayağı bir kişi katılıyor çünkü. Yaklaşık 30-35 kişi katılıyor. İlk günlerde 10 kişi falan katılmıştı. Her neyse, fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz kulübe girip oraya da katılıyorum yazmanız lazım. Ancak kulüpte kalıcı olmanız lazım. Onunla Türkiye sıralamasına girmeye çalışıyoruz. Şu anda 60 kişi var ve yaklaşık 460 bin kupayız. 2000 kupanın altına atacağım. Onlar da kupa kasmaya özen göstersinler. Bir hafta içinde onlar da atılacak zaten. Bence kasarlar çok hızlı bir şekilde, bence atılmazlar kulüpten. Yani benim öyle bir hedefim var yani.
Ve bu arada söylemeyi unutmayayım. Bu Brawl Pass'te 5 kişi alacağım. Yani ilk defa böyle bir şey yapacağım. 5 kişiye aynı videoda Brawl Pass alacağım. Video çekimi 1-2 saat sürecek ama montajlarsam sizlere 15-20 dakika gözükecek. Ve bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O videoya bayağı uğraşacağım için yani emek karşılığında almak istiyorum. Bayağı bir izlenme istiyorum. Sizler de o videoyu paylaşıp arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Arkadaşlarınızda Brawl Pass almayanlar varsa onları da gönderin. Onlar da hemen Brawl Pass sahibi olsun. 5 kişi aynı anda alacağım. Sizlere çıkma oranı çok yüksek. Çünkü ben fazla bilinen bir kanal değilim ve az kişi var. Az kişi olmamın nedeni de zaten yeni başladım. Ve bu arada eksi 17 hayırlı uğurlu olsun. Bayağı bir yedi. Her neyse. Çekiliş videosu bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoya like istemiyorum. Sizler atıyorsunuz zaten. Çekiliş sonuçları ne zaman açıklanacak diye merak edenler varsa 210 abonede açıklanacak. Çünkü ben bayağı bir katılım bekliyorum ve katılan kişileri de bekleyeceğim. O yüzden böyle biraz uzun yaptım. Ama olsun, zaten 5 kişi aynı anda çıkacağı için sizlere çıkma oranı çok yüksek dediğim gibi. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O, N to the easy E-N. Know that we undefeated, y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. All the ties have been severed, I'm raising the bar, you could go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome to go. Yeah. Y'all were just leaving, I think about time that somebody go get them their coat. You know I got all that anthem, come back, ain't what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gon' die. Yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. Yeah. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say it. You know I've been waiting so patiently.
This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically, I have been running things. You could just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything. Not on my level. You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the NDA. Woo! This is the brand new. This is the brand new. Nothing you can do. Nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking from me. Man, that came from nothing. Made it something. Name is buzzing. Call me Ryan Gosling. Hey, gon' know that they gonna love me more when I'm gonna retire the throne. But the kind of things that I'm on got me feeling like a god, because this is forever. You know that this right here forever.